Düzenleme işlemleriyle devam ediyoruz. Bu dersimizde web sitemize bir WhatsApp butonu ekleyeceğiz. WhatsApp butonu hemen bu sağ alt tarafta yer alan buton aslında. Onu nasıl ekliyoruz? Hemen eklentiler kısmına geldim. Sonrasında yeni ekle diyorum. Bu alana WhatsApp yazdığımda bu şekilde benim karşıma WhatsApp'la ilgili eklenti seçenekleri gelecek. Ben bunların arasında Click to Chat olanı kullanmayı tercih ediyorum. Şimdi kur dedim. Hemen bu yüklenirken burada diğer bir eklenti var. Bunun da nasıl olduğunu, kurulum aşamalarını hepsini videonun altına bıraktığım linkte Buğra Yazar, sevgili Buğra Yazar anlatmış. Onun da videosunu bu eklentinin kullanım ve ayarlarını da öğrenebilirsiniz. Şu anda eklentimiz yüklendi. Hemen etkinleştiriyoruz. Sonrasında bizim panelimizin bu alt kısmına bir alan gelecek. Şu anda etkinleştirilmesini bekliyorum. Eklenti etkinleştirildi ve burada Click to Chat olarak bir alan geldi. Hemen üzerine tıkladığımda bana WhatsApp numaramı soruyor. Hemen buraya +90 olarak giriyorum Türkiye olduğu için. WhatsApp numaramız da burada üstte yer alan numaraydı. Hemen ben bunu şu şekilde kopyaladım. Yazıyorum. Aradaki boşluklarını siliyorum. Bu şekilde yazmış oluyorum WhatsApp numaramı. Buraya mesela merhaba Drive'e hoş geldiniz gibi bir şey yazdım mesela. Hemen alt kısımda bizimle iletişime geçin gibi bir şey ekledim. Buraya kadar bir kaydedelim. Bakalım nasıl oldu. Hemen buradan sayfamızı yeniliyoruz. Alt kısımda WhatsApp butonunun gelmiş olduğunu görüyorum. WhatsApp butonunun üzerine geldiğimde bizimle iletişime geçin diyor. Üzerine tıkladığımda da direkt olarak numara yazıyor ve sohbete başla diyor. Bu alt kısımda da merhaba Drive'e hoş geldiniz. Yani biz bu alanı bilgi almak istiyorum vesaire gibi bir şey olarak da değiştirebiliriz tabii ki. Bu tamamen size kalmış. Burayı kapatıyorum tekrar bu şekilde. Şimdi hemen devam ediyorum. Alt kısma doğru indiğimde burada masa üstünde nasıl gözüksün? Burada style'ler var. Mesela 4'ü deneyelim. Siz bunların hepsini deneyebilirsiniz. Yeniliyorum sayfamı 4'ü kaydettikten sonra. Artık WhatsApp butonunun bu şekilde yer aldığını görüyorum. Tıkladığımda yine işlevi değişmedi. Aynı şekilde devam ediyor. Sadece style olarak burada değişiklikler yapabiliyoruz. Bunlar da bana göre güzel değişiklikler. Çünkü tasarım olarak herkes farklı kullanmak isteyebilir. Mesela diğerini kaydettiğimizde de bu şekilde yer alıyormuş. Diğerlerini de bir göz gezdirelim şöyle. Mesela 8'e ekleyelim. Burada mesela en alttakini seçerek kendi görselinizi de ekleyebiliyorsunuz. Bizim için şimdilik 5 olsun. Mesela 5 nasıl bilmiyorum. Hem buna da bakmış olalım. Sayfamızı yeniledik. Ve WhatsApp butonu bu şekilde görselle geldi. Tabii biz bunu istemiyoruz. 5'te kalmasın, o yüzden 6 yapalım.
Tekrar sayfamı yenilediğimde artık WhatsApp butonunun web sitemde olmadığını <laughs> görüyorum. Hemen biz tekrar farklı yapalım bunu. Bir güzeldi aslında, niye uğraştık? Bir yapalım. Kaydediyorum. Sayfamı yeniledim. Şu anda bizim için sıkıntı şu. Bizim yukarı çıkma butonumuzun hemen üstüne geliyor. Bir de olmadı. Buradan Style 2'yi seçiyoruz ve değişiklikleri kaydediyoruz. Sonrasında sayfamızı yeniledik. Bu şekilde ilk geldiği şekli aslında. Bu şekilde bir WhatsApp butonumuz var. Şimdi problem şuydu. Bizim yukarı çıkma butonumuz geliyordu burada. Onun üstüne denk geldiği için biz bunu biraz daha alttan ve sağ taraftan boşluk vermemiz gerekiyor. Veya şöyle de yapabiliriz. Mesela alttan 60 yapalım. 60 piksel. Sağ taraftan da yani buradan bayağı bir uzak olsun ki şuralarda olsun ki onun üzerine gelmesini istiyorum. O yüzden bunu da 60 yapıyorum. Deneyelim bakalım nasıl olacak. Değişiklikleri kaydet diyorum. Sonrasında tekrar sayfamı yenilediğimde artık WhatsApp butonunun daha üstte olduğunu görüyorum. Şimdi alt kısma indiğimde bununla birlikte çakışmadığını görüyorum. Aynı zamanda ben alttaki boşluğunu aynı bırakıp sadece sağdan boşluk da verebilirmişim. Yani şunu demek istiyorum. Sağdan boşluğunu 70 yapalım hatta. Biraz daha az olmuş. Alttan boşluğu da yine 15 olarak kalabilir. Kaydet diyorum. Sayfamı yenilediğimde artık şuralarda bir yerde olmasını düşünüyorum. Sayfamı yeniledim ve artık buraya geldi. Yani ikisi birbirine girmiyor artık. Biraz daha düzgün bir görüntüsü var. Tabi bunu biraz daha düzeltmek istiyorsak bunu mesela 20 olarak değiştireceğim. Bunu da 80 yapacağım. Kaydet dedim. Bu kaydederken aynı zamanda mobilde de aynı değişiklikleri yapabiliyoruz. Yani burada nasıl style'ını seçtik, işte görünümünü seçtik veya yerlerini değiştirdik. Aynı şekilde bunu mobilde de yapabiliyoruz. Bu anlamda gayet kullanışlı bir eklenti. Evet, şu anda daha iyi olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde de kullanabiliyoruz WhatsApp butonumuzu. Dediğim gibi burada telefon numaranızı doğru girmeniz çok önemli. Kullanıcı burada WhatsApp'a tıkladığında direkt olarak sizinle iletişime geçecek. Mobildeki görüntüsünü de tekrar gösterelim. Bu şekilde oldu. Biraz daha tabii mobilde farklı style verebiliriz. Burada mobil için farklı tanımlamalar yapabiliyoruz çünkü. Mesela mobilde biraz daha aşağıda olmasını sağlayabiliriz. Veya direkt sağ üstte olmasını sağlayabiliriz. Bunu nasıl yaparız? Sağdaki boşluğunu biraz daha az yaparız. Örneğin 5 piksel yaptım sağdan. Alttan boşluğunda 30 gibi bir şey yaparım. Daha üste taşımış olurum bu şekilde. Hemen sayfamı yeniliyorum.
Bu şekilde sağ tarafı biraz daha yakın oldu ama alttan boşluğumuzu biraz daha arttırmamız gerekiyor. Tabii bunları böyle deneyerek aslında yapacağız mecburen. Çünkü tam olarak buradan buraya ne kadar o boşluğu ölçmemiz bizim için biraz daha uzak şu anda. Bu şekilde yaptığımızda da tam olduğunu görüyorum. Yani artık mobilde de bu şekilde kullanabiliriz. Peki bunun dışında neler yapabiliyoruz? Hemen bakalım. Burada gösterim seçenekleri var. Mesela biz butonun, yani buradaki butonun ödeme sayfasında gözükmesini istemeyebiliriz veya başka sayfalarda. Bunun yeri kaydı bu arada. Sayfayı yeniliyorum şu anda. Bir mobil bir masaüstü yaptığımız için o yüzden biraz değişti. Yenilediğimde düzeliyor. Şimdi hemen devam edeyim. Burada mesela yazılar alanında, sayfalar alanında bunların hepsini gizleyebiliyoruz. Şimdi buradaki seçeneklerden mesela biz gözükmesini istemediğimiz sayfalar olabilir. Mesela blog yazılarında WhatsApp butonu burada gözüksün istemiyoruz. Bunu düzeltmek için de hemen panelimizde burada yazılar alanında gizle seçeneğini aktif edebiliyoruz. Yani eğer istersek sadece belirttiğimiz sayfalarda göster de diyebiliriz veya direkt olarak gösterilmesini istemediğimiz sayfalar varsa onları da buradan seçebiliyoruz. Aynı zamanda bu da çok güzel bir özellik. Mesela şu yazıda özellikle gözükmesini istiyorsak o yazının ID'sini buraya yapıştırıyoruz. Yazının ID'sini nasıl buluyorduk? Hemen onu da gösterelim. Yazılar kısmı açılırken aynı zamanda ek olarak kategoriyi de gizleyebiliyoruz. Yani şu kategoride gözükmesin. Mesela oraya işte kur temizleme kategorisinde gözükmesin gibi seçenekleri de buradan aktif edebiliyoruz. Peki yazı ID'sini gösterelim. Burada mesela adrese teslim kur temizleme hizmetinin ID'sini üzerine tıkladığımda görmüş olduğumuz URL'de bu alanda görebiliriz. Bunun ID'si 1471. Bu şekilde bulabiliriz. Tabii farklı yöntemler de vardır. Ben genelde zor mu kolay mı bilmiyorum. Bu yöntemi tercih ediyorum. Devam ediyorum hemen panelden. Alt kısımda da WooCommerce ile ilgili bir alan var. Burası aslında bu mesaj bizim ürün sayfalarında burada yazdığımız mesaj var ya, onun daha farklı gözükmesini sağlıyor. Yani ne demek istiyorum? Buradaki kısa kodlardan örneğin başlığı, URL'yi buraya alıp yapıştırdığınızda burada görmüş olduğumuz, bunu denemiştik ya, altında gelmiş olduğu sayfa yazıyor. Yani bir bağlantı yazıp buraya kısa kod eklediğinizde şu şekilde hemen gösterelim. Bağlantı. Sonrasında burada örneğin title dedim. Kullanıcı hangi sayfadan geldiyse o kısa kodu buraya otomatik olarak çekiyor. Yani örneğin web sitemizde ceket kuru temizlemeden geldi. Ceket kuru temizlemenin burada bağlantısı çıkıyor otomatik olarak. Bu da bir seçenek, kullanabilirsiniz. Bunun dışında alt kısımdaki call to action alanından da hemen burada gösteriyorum. Burada mesela bizimle iletişime geçin diyor. Burada mesela bunu değiştirelim. Başka bir şey yazalım.
Ürün hakkında bilgi yazalım mesela. Kaydet dedim. Şimdi buradan herhangi bir ürün sayfasına gittiğimde artık üzerine geldiğimde burada en altta yazdığımız yani ürün hakkında bilgi çıkacak. Hemen elbiseye tıklıyorum. Burada WhatsApp butonun üzerine geldiğimde ürün hakkında bilgi almak istiyorum gibi tamamlayabilirdik tabii, şu anda ben yazmadım onları. Bu şekilde de oluşturabiliriz. Şimdi değişiklikleri kaydet dediğimizde artık WhatsApp butonumuz hazır. Kullanıcılar bizimle WhatsApp'tan iletişime geçebilirler. Bu arada bu eklentinin farklı özellikleri de var. Hemen onlardan da bahsedeyim. Buradaki style seçeneklerinden biz belirledikten sonra burada özelleştirebiliyoruz. Hemen o kısmı göstereceğim. Bu alana geldiğimde ben burada bu ikonun boyutunu belirleyebiliyorum. Örneğin bunu 100 yapalım. Değişikliği görelim. Hemen altında mesela üzerine gelince burada bizimle iletişime geçin yazıyor. Biz bunu sürekli olarak göster veya gizle yapabiliriz. Yani hiçbir şekilde gösterme. Biz sürekli olarak göster yapalım. Farkı görelim. Buradaki renkleri de yani üzerine geldiğimizde çıkan bu alanın renkleri. Burada background'ı mesela siyah yapalım. Yazıyı da sarı yapalım mesela. Şimdilik deniyoruz. Yazı büyüklüğünü de buradan kaç yapalım? 25 piksel yapalım. Farkı görmemiz için. Değişiklikleri kaydet diyelim. Sayfamızı yenilediğimizde artık bu ikon daha büyük. Yanındaki yazılar da hem daha büyük hem de siyah üzerine sarı olması gerekiyor. Sayfamızı yeniliyoruz ve ikonumuzun daha büyük geldiğini, bu alanın sürekli gözüktüğünü görüyoruz. Peki hemen biz bu ayarları eski haline çevirelim tekrar. Burası 50 idi. Bu şekilde yaptım. Bunu üzerine gelince göster dedim. Sonrasında yazı rengini beyaz, arka plan siyah kalabilir. Burayı da 15 piksel yaptım. Hatta burayı 18 yapıyorum. Biraz daha büyük olsun. Kaydediyorum. Sayfamı yenilediğimde burada artık eski haline gelmiş olduğunu göreceğim. Üzerine geldiğimde de böyle bir yazı çıkıyor. Peki devam edelim. Alt kısmı ben size aslında şu an için göstermek istemiyordum. Yani bu alanı gösterebilirim aslında, animasyonları. Ama altında bulunan Google Analytics, Facebook Pixel, Google reklamlarının dönüşümü, yani Google reklamından gelen kaç kişi tıklamış gibi burada birçok seçenek var ama biz bunları özel olarak anlatacağımız için sonrasında bu alanda düzenlemelerini yaparız. Animasyona bakalım. Mesela burada animasyonlar var. Örneğin bu seçenek. Gecikmesini buradan seçebiliyoruz. Buradan da 2 mesela 2 kere yapsın, 3 kere yapsın olarak ve 4 kere yapsın, tamam. Buradan da mesela köşeden olarak seçtim. Kaydediyorum. Şimdi böyle şeyleri görmek daha etkili olacaktır. Kaydettikten sonra sayfayı yeniliyorum. Ve butonumun böyle sürekli 4 kere döndüğünü görüyorum. Bu da bir seçenek tabi. Burada farklı animasyonlar da var. Mesela bunu yapabiliriz. Gecikmesini seçebilirsiniz. Mesela bir saniye sonra başlasın bu hareketlere. 5 buradan da ortalı yapalım. Ortadan yapalım bu kez. Kaydettim. Şimdi sayfayı yenilediğimde bakalım nasıl bir animasyon gelecek bize. Hemen burada Bu şekilde bir animasyon olduğunu görüyorum. Peki bunu ben kullanmayı açıkçası tavsiye etmiyorum. Yani ben kullanmıyorum. Siz kullanmak istiyorsanız kullanabilirsiniz. Değişiklikleri de kaydettim. Peki sitemize WhatsApp butonu da eklemiş olduk. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere.